Oy.
Aferin Kerem. Kör oldu Kamil.
Biri bittiydi. Kerem Instagram'a at sen. Bravo lan.
Aferin lan Kerem. Aferin lan Kerem.
Ah, kovalayamaz beni,
Gördüğümde vuruyorum o zaman.
Short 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 short.
kaçmadığım hiçbir şey, kül olan kalp yanmaz.
Short'a bak.
Olamaz, ben olamam, iki yüzün ikisine de yandaş. Rutubette yaşarken de dostlar oradaydım, bunu isteyerek yaptım.
Aferin Kerem.
Tek isteğimdi var sandığım olmayan sadakat. Ah. Flörür gibi beyaz. Halbuki çürütebilir usulca gözler sende hep enerjiler. Uçurtma Panamalar ağlarsa Panamalar ağlarsa Kanban var ağlardım man var like spider gör her şeyi yakala. Sadece gördüklerimden gerçeği anlamlandırırken göremediğim o kadar çok şey varmış ki. Sırtıma baksam halbuki vay vay kimler var. Ama geri bakmam bilirsin mazi tarih olur hep kavgam bu şiirdir. Bazı bebeleri göre top five birdeyim, top five birdeyim.
Geldi de bu.
Bence o bebeleri alt edemeyecek bu dünyada madden hiçbir şey. Modan devir etmez kalpler değil bu
<laughs>
Aferin Kerem.
işi. Seni laf olsun diye tavsiye sal kalsın. Beni falan hiç anlayamayacaksın. Hiçbir derdi tek gözleyen sen değilsin. Kendin gibi sahte dostlar biriktirmişsin.
Canımı da azaltmış.
Tıpkı ben gibi de ben sizleri elemekteyim. Bana koymaz her yıl bir şehri terk ettim. Zorla önüme konulan her şeyi reddettim. Belki bir dilek.
Çok iyisin oğlum.
İşimize yaradı aslında o gerizekalı.
Çok iyisin oğlum.
Aynı filmler bana bitmez bu savaşlar. Sana dönmez ya dünya kime kalacak? Dün olanlar bugün hala aklımda yeah. Ama kül olan kalp bugün istesen de yanmaz.
Bana yoğunlaştılar. Çık abi.
Abi yok abi baksana. Direkt taradım orayı.
Vakit geçiyor çabuk tutun ipi. Çok azı titiz çok azında ritim. Hipokrat yemini etmişsin gibi.
Lan çıkamadım be.
Geçmiyor gene de bir türlü tikin. Aa, niye? Diye sor hele. Oynanır oyun hiç bitmiyor piyes. Gereksiz yere hep ödenir diye. Bugün git yarın gel bu kısa özet. Karanlık çöker üstüne de tipi ve kül olup gitti her yakılan fitil. Akılla fikir yerinde değil. Yarım kalmakta her işin git bitir. Gidip en azından bilene bir sor. Kapıların ardı dolu koridor. Çıkmak istediğiniz oda poligon. Maalesef kapı kilitli çıkış yok. Kül olup giden bir su olup döner hep zor olur yolu. Yine bir yel eser ekini git bir çektiklerini bil. Bu film bitmeyecek hiç çekip gitmeyeceğiz biz belki donacak. Bu gece de su ve ay düşecek hepimize de bir pay. Hoş.
Bizim şarkı çıkarım. Istiyor derken.
Dün olanlar bugün hala aklımda yeah. Ama kül olan kalp bugün istesen yanmaz.
Bastık ya. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas bas bas.
Aferin.
Yankılı geliyor ya, oyundan şey yapıyorum ya.
Ha.